Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Roblox'ta Minecraft oynayacağız. Abi Roblox resmen Minecraft dünyası yapmışlar. Selamünaleyküm bacım. Bakın online bir şekilde Roblox oynayabiliyorsunuz. Ha, ne yapıyorsun genç? Manita yaptım, hemen girer girmez manita yaptım. Daha çok Roblox videosu için bu videoya like atmayı unutmayın. Oha, iki tane manita yaptım. Oha, ben Kanuni Sultan. Merhaba, benimle evlenir misin abla? Çok özür dilerim vurduğum için. Kaçma gacı. Gel buraya, kaçıracağım seni. <laughs> Kaçıracağım seni. Kaçıyor. Kaçıracağım seni. Bana mı geliyor bu? Böyle toplayıp abi resmen Minecraft gibi galiba evler falan yapabiliyoruz. Daha çok Roblox için bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oha, benim gacı, benim gacıma mı vuruyorsun sen? Nerede o? Oğlum çok karanlık, göremiyorum. Gacıma vurma, gacıma vurma. Sabah olsun artık. Birazcık şey toplayalım o zaman. Lan bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Kim vuruyor bana? Oğlum siz gacılara vurmayın. Gacıya vurma sen, gacıya, terbiyesiz. Oğlum bak makroyu açtım şimdi. Makroyu açtım, tokatladım seni, gel buraya. Gel buraya oğlum. O gacıya vurmayacaktın. O gacı benimdi. O gacı benimdi. Allah, arkadan da biri bana vuruyor. Shift'e basınca koşabiliyor muyuz? Yok, C T R'ye basıp koşabiliyoruz. Yaktım oğlum çıranı. Gel buraya, benim manitamı dalmak neymiş göreceksin lan. Ma manita manita manita. Aha, ne oluyor lan? Torç koymuş birisi. Oha. Oha. Nereden buldun lan torçu? Hemen çalalım arkadaşlar. Allah Allah, ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar bana ulti attılar. Ben şu torçu alıp kaçacağım buradan. Kendi hükümdarlığımı kuracağım. Ver onu bana. Hop. Şunu da ver. Hop. Ha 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 ha. Oğlum adamda elmas kılıç mı var? Oha kanka, oha. Biz en iyisi buradan ayrılalım arkadaşlar. Burada çok dalga dümen var. Oha. Ne yaptınız lan siz buraya? Yuh. Ha aslında burası sabah değil mi? Yukarıya mı kapatmışlar? Oğlum burada çok garip bir şey olmuş lan. Aa burada bir sürü ağaç var lan. Oğlum yaktım lan çıranızı, gelin buraya. Lan bir sabah olayı. Tahta kılıçla başlayacağız abi. Oh oh oh, sabah oluyor, sabah oluyor. Oh sonunda güneşin ışığı. Hemen şunlardan bir craftımızı yapalım aga. Oo mükemmel, resmen gerçek Minecraft lan. Oha nasıl yapmışlar lan bu oyunu? Şuradan bir balta yapalım baba. Şuradan bir kazma yapalım. Oğlum bak beni öldürürseniz bu kadar şey yaptım. Bir tane kılıç yaptık mı bu iş mükemmel. Yeah bro. İşte bu. Ve sabah oldu. İşte bu. Oğlum güçleneceğim, ağzınızı vuracağım sizin. Çok güzel lan güneş. Maden falan da var mı acaba abi? Oğlum biz eski Minecraftçılardanız lan. Oha. Görüntü çok güzel olmaya başladı lan. Bu kadar tahtayı alıyorum da ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok şu an. En iyisi biz kazmaya başlayalım gençler. Yerleri kazmaya başlayalım. Şöyle bir alttan girelim baba şuraya. Şurada bizim crafting table'ı çıkartmıştık tam. Buradan giriyorum ben. Güneş olunca çok güzel oldu ha. Şurada bir tane de o zaman küreye ihtiyacımız olacak. Buradan yardıralım baba. Bence yani maden de vardır diye düşünüyorum ama göreceğiz. Aa taş bulduk. Tamam taş bulduk. Tamam buraya bir tane torç getirmemiz gerekecek. Bayağı maden yapıyoruz lan şu an. Tamam şimdi önce şurada bir fırın yapalım baba. Şu fırında birazcık odun kömürü yapmam lazım. Oğlum biz bayağı oyun oynuyoruz. Bak sonra bizi döverlerse tokatlarım ağzı. Oh kömür, normal kömür veriyor ama olsun o kadar da. Güzel oyun lan. Burada aslında hep birlikte oynamamız yok mu arkadaşlar? Bu bölümde bakalım elmas set yapmaya çalışacağız. Yiyecek mi? O zaman dur gelmişken şey de yapalım. Kazma da yapalım şundan. Ben şimdi ölsem acaba her şeyim gidecek mi yani? Onu çok merak ediyorum. Ozan söverim abi oyuna. Oo süper, tamam. Devam ki. Mükemmel oldu. Hatta biz chest de yapabiliriz sanki. Aşağıda lazım olacak baba. Biz böyle devam edelim. Taşımız da var, şeyimiz de var, süper. Şunları da torça çevirelim abi. Üf mükemmel oldu lan. on iki tane torç bize yeter şimdilik. Amacımız aşağıda elmas bulmak. Video sonuna kadar bakalım herkese yargı dağıtmaya çalışacağız. Bunu başarabilecek miyiz? Ne kadar aşağı inebileceğiz acaba? Onu da çok merak ediyorum. Aha! Ne buldum? Demir mi bu? Ha yo tamam. Şeyin sınırına geldik. Şimdi bak bu. Aynen.
Bedrock'a geldik. Şuradan şöyle kazacağız abi bulana kadar. Bir de düşünsene abi maden yokmuş oyunda. <laughs> Boş boşuna kazıyormuşuz bu kadar. Oh yeah, demir bebeğim. Süper. Mükemmel. Bayağı da çıktı lan. Hemen şuraya koyalım. Az sonra o bizi öldürdüler ya oyunun başında. Manita yapmıştık ne güzel. Manita ile aramızı girdiler ya. Full demir set yapacağım onlara. P V P'ci Eren'in gücünü göstereceğim onlara. Hatta hemen şurada bir tane şey yapalım abi. Koy baba koy. Asi kömürüm çok az. Nasıl yapacağız? Şunları kömüre çevireceğiz o zaman. Şunu da şuraya koy. Ha siktir. Lan. Birileri geliyor buraya. Abi acil benim demir şey yapmam lazım. Az önce bir damage sesi geldi. Nereden geldi o? <laughs> Oğlum buraya gelmeyin ya. Bu kadar bak. Ben burayı kapasam mı hatta? Emek verdim lan ben. Yemin ediyorum oyunu silerim, söverim ha, küfür ederim. Şuraya bir tane daha fırın yapalım. Ben bayağı Minecraft ruhuna şu an girdim ha. Şunların hepsi, şunlar bence bize yeter şimdilik. Ama onu yakacak da kömüre ihtiyaç var. Bunlarla onu yakıp şeyi vereceğiz maalesef. Oha bu arada bayağı yetiyormuş lan. Bu kadar yeterli ya buraya bunun için. İşte bu bebeğim. Bundan ne yapalım? Bundan kazma yapalım şimdilik. Sonra kılıcımızı yaparız. Şurayı da kapatalım da korkuyorum biraz. Devam ki. Bir de galiba bu aletlerin hiç canı az değil arkadaşlar. Bakın hiç azalmıyor. Aa kömür de buldum. Süper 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 be. Biraz daha aşağı insek sanki belki orada diamond bulabiliriz gibi ya. Hadi buradan biraz aşağı inelim. Oo, direkt diamond buldum. Oha. Aha bedrock. Kaç tane? Bir tane. Siktir. Siktir. Ben yukarıdaki insanların sesini duyuyorum galiba. Çok korkuyorum. Onlar sanıyorum üstümüzde arkadaşlar. Biz ama bir an önce demir kılıç yapalım abi. Hatta demir set de yapmamız lazım ya. Set yapabiliyoruz değil mi? Aa set yapamıyoruz. Ana sadece kılıca mı yarıyor diamond? Peki kılıcı alıp yargıya gideceğiz birazdan. Bir tane diamond'ımızı bulduk abi. Bir diamond daha lazım. Nerede bulmuştum? Şurada buldum. Hasi. Başkasının madeni lan burası. Kaç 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 kaç. Abi yok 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 yok. Ben gelmedim oraya. Gelmedim abi, gelmedim abi. Abi gelmedim abi. Şuradan devam ki yapalım o zaman. Oğlum başkalarının sesi geliyor bak, korkuyorum, altıma edeceğim. Ben gidip kendime bir demir kılıç yapayım da abi ne olur ne olmaz. Kendimi savunacak şu an hiçbir şeyim yok. Oh yeah tamam. Hadi son bir diamond daha be reis. Oğlum altını delik deşik ettim, diamond yok. Ana kendi kazdığım yere geldim lan. <laughs> Vallahi labirent oldu resmen. Bundan ben kazmıştım lan. Aa yo bu başkası. Hasi başkasının mağarasına geldik. Oh! Oh sonunda! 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 Oha hem de üç tane birden. Oha! Oha iki saattir oynuyorum. iki saattir kazıyorum burayı, kafayı yiyeceğim. Oha! Yeah motherfucker! Şimdi göreceksiniz oğlum siz. Göreceksiniz oğlum. Geliyorum lan. Eceliniz geliyor lan. Sen yolda ölüyormuşum. Kendimiz şey yaparım ha. Aha! Aha buldum yerimizi. <laughs> Bebeğim. <laughs> Kralınız geliyor lan. Düşünsene çıkar çıkmaz ölüyormuşum. Arkadaşlar format atarım bilgisayarı, çıkarım giderim ha. Ya da biz direkt merdivenimizden çıkak ya. Niye aksiyona giriyoruz ki? Bizim şurada merdivenimiz yok muydu abi? <laughs> Asi gece. Gece olması biraz kötü oldu ama. Ananı. Hayır. Geceliğin çok tehlikeli buralar. Sabah olmasını beklemek zorundayız. Ay nerede? Yeni mi batmış, yeni mi çıkıyor? Ne oluyor? Mahvedeceğim oğlum bunlar. Şato yapacağım az sonra, şato. Oo, dokuz tane kömürümüz de var. dört tane de elmas var be. Şimdi yargı dağıtacağım oğlum herkese. Aa, bu olay çok saçma lan. Ana. Bakın hemen kaybolmuyor. Ha yok, kaybol. Burada bug olmuş. Şimdi şuraya bir tane şato yapayım da görün kardeşler. Aha, şatolar burada. Biz de hemen buraya şato yapalım mı? Bence yapalım. Tam buraya. Acaba buradan düşünce düşer miyim buradan? Ananı ananı oy düşüyormuşum lan. Bence buraya şato yapmıyorum oğlum. Herkes karşıda. Şu yanda da bir şato var. Dur bir sabah aydınlansın. Herkesin ortasına şato yapacağım. Tam ortasına böyle. Salaklar vuramayacak da bana. Çünkü şeyleri yok. Kazmaları olmayacak. Herkes karşıda bak. Karanlık karanlık geziyorlar. Gidip biraz adam avlayayım mı? Dur şu kekoları avlayayım mı gidip? Sen adamın kılıcı varmış. Allah, bunun kılıcı var mı lan? Ellerinde bir şey var ama. Oo, oha! Kale yapmışlar lan. Oha! Baskın yapayım mı o kaleye? Burada çok adam var ya. Şuraya şato yapmak istiyorum. Tam ortalarına yapayım. Tam şu ortaya şato yapacağım ya. Tam bak şu yükselti var ya. Sen burada ölüyormuşum. Kafayı yerim ha. Tam buraya şato yapacağım abi. Nasıl fikir? Yükseklik ya. Herkesin ortasında. Bak çok güzel. Tam şato yapmalık. Ananı. Ha ha. Tamam. Oy. Geçme lan yanından. Geçme. Hey ananı avradını var ya. Oo merhaba hanımefendi, nasılsınız? Nasıl? Yok bok vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım. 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 Gel la gel kız gacı, gel gel gacı. Vurmayacağım kız. Gel la gel. Vurmayacağım vurmayacağım gel. Vurmayacağım vallahi. Ya vurursam ananı. Sen bana bana şekil mi yapıyorsun? Bana şekil mi yapıyorsun? Selamünaleyküm ablacığım. Dur lan siktir. Siktir. Etrafımda gezme. Etrafımda gezme, şekil yapma bana. Bana şekil yapma. Aa terbiyesiz. Bura benim şatom arkadaşlar. Şatomun etrafında gezerken adam olun. Şatomun zeminini yapıyorum şu an. Keşke şöyle yavaşlama olsaymış. Ne bakıyorsun lan? Aa! Ne bakıyorsun lan? Oğlum sen o. Sen var ya, sen Azrail'in geldi oğlum, Azrail'in. Azrail'in geldi lan. Azrail'iniz geldi lan. Şekil yapın lan. Aa vurma. Bura güzel bence abi, tam ortada böyle. Aa gacı. Aa gacı. Gacı gül. Gacı gül ister misin? Vallahi vurmayacağım. Pişt, vurmayacağım, vurmayacağım. Alo, vurmayacağım. Gacı abla. Abla. Ana! Ya nasıl ya? Ya saçmalık bu oyun. Bu oyun bir saçmalık. Bu oyun bir saçmalık. Sinirimi senden çıkartacağım oğlum, gel buraya gel. Sinirimi senden çıkartacağım. O kadar iki saattir uğraşıyorum, elmas kılıç alıyorum, adam beni arkadan vurdu öldürdü. Bu oyunun yapımcısının elini... Gel lan buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Senin var ya babaanneni mezarında hoplat. Gel lan buraya.
Abi saçmalık ya. Ben iki saattir ne yapıyorum? Bari manita yapmadan gitme, gitmiyorlar deme, deme, dedirtmeyelim. Merhaba manita. Lan sen nasıl gacıya saldırırsın? Sen de mi gacısın yoksa? Sen bir gacı değilsin. Ve gacı, Allah gacıyı öldürdü. Aa bu da bir gacıymış. Bu gacı mı nesin sen? Anlamadım sen. Charlie Chaplin. Aa gacı. Merhaba bir gacı Naz. Seni öldürmezsen ben şerefsizim ha. Gel buraya gel. Oğlum biz eski P V P'cileriniz ha. Biz bir yedi iki Minecraft P V P'cilerindeniz oğlum. Ne oldu ne oldu ha? Nasıl vuruyorum ama? Nasıl hoşuna gitti mi? Oh yeah! Seni öldüreceğimi söylemiştim lanet olası. Ne bakıyorsun orada, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun tip tip? Ne bakıyorsun lan? Bakalım kaç vuruşta ölüyormuş arkadaşlar. Sayın şu an. Tamam bu da öldü. Yeter arkadaşlar, bu o video bu kadardı. Çok saçmaydı ya. Ben o kadar iki saat elmas kılıç yaptım. Şata yapıyordum, adam geldi beni öldürdü ya. Terbiye diye bir şey kalmamış. Bu devirde ahlak diye bir şey kalmamış. Terbiyesiz Alex. Terbiyesiz. Neyse kapatıyorum bu oyunu. Sıçarım böyle oyunu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel oynuyorduk. Zırh yapma olayı yok ya. O kadar elmas boşa mı kastım ben kardeşim? Orada bana senin elmas vermen lazım. İki vuruşta öldük lan. <laughs> Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Daha çok Roblox'la ilgili video istiyorsanız her dakika Roblox Roblox diyordunuz. Roblox'ta böyle map buldum. Eğlenceliydi, o yüzden oynadım. Eğer güzel eğlenceli mapleriniz varsa önereceğiniz yorumlara yazın. Roblox oynayabilirim. Bazı oyunlar cidden Roblox'ta çok eğlenceli. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.